Diyorsun.
Az ekmek bol kebap.
<laughs>
Canan Karatay çıkarmış, ben çıkarmışım. O benden duymuş, duyuruyor televizyonlarda.
Gerçekten mi?
Vallahi az ekmek bol kebap.
Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün yine Mardin'e geldik. Mardin'de peki ne yiyeceğiz? Mardin'de Mardin kebabı meşhur. Mardin kebabını güzel yapan mekanlardan bir tanesine geldik. Eğer hazırsanız, kebap da seviyorsanız bu video tam size göre. Bülent Usta bizi bekliyor. Taze taze Mardin kebabı yiyeceğiz. Hadi o zaman başlıyoruz. Bülent Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun, teşekkür ettik.
Cümlemiz.
Namını duyduk, geldik.
Allah razı olsun, hoş gelmişsiniz. Başka üstüne geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun sen burada?
Burada Mardin kebabı yapıyoruz hocam. Başka kebap tarzı, ızgara tarzı ne varsa yapıyoruz. Kebabı.
Şöyle taze taze yapıyorsun.
Evet, evet, taze.
Hazır bekletmiş yok.
Hayır, hayır, kesinlikle hayır. Bakın zaten görüyorsunuz.
Kesinlikle yok.
Azar azar bitiyor, getiriyoruz.
Peki ustam kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Vallahi 35 yıldır yapıyoruz.
35 yıldır bu işi yapıyorsun.
Aynen 35 yıldır.
Peki ustam ben bir şey soracağım.
Buyurun.
Şimdi Urfa kebap var, Adana kebap var, Antep'te de kebap var.
Doğrudur. Aynen öyle. Var.
Şimdi Mardin kebabın sırrı demeyeyim de Mardin kebapta ne var onu bize söyleyebilir misin?
Mardin kebabının sırrı etinin taze olması. Her gün günlük et. Yağının biraz daha öbür kebaplara göre daha fazla olması, biraz oranın biraz daha yüksek olması.
Tamam.
Her gün zırhla çekilmiş olması.
Tamam. Her gün zırhla çekiyorsun.
Zırh, zırh. Kıyma değil yani makina kıyması falan değil.
Peki etin içine bir şey giriyor mu burada? Az önce yapıyorsun ama hangisi?
Etin, bakın her iki et de bizim.
Tamam.
Kırmızı biber var.
Tamam.
Kırmızı kapya biberimiz var.
Tamam.
O olmazsa olmazı kebabımızın.
Bir sos falan katmıyorsun değil mi biberin dışında?
Sos yok. İsteyene sadece pul biber, acı falan ayrı ayrı ayrı.
Acı biber, pul. Evet. Yan taraftaki ne abi? Yanda yapıyorsun şu.
Bu da bizim sade kebabımız şu.
Evet. Sade kebap değil mi?
Evet, sade kebap.
Peki bir porsiyonda kaç şiş veriyorsun usta?
5 şiş.
5 şiş çok değil mi ya usta?
5, ortalama 200 gram bizde. Yani yıllardan beri
5 çarpı 200 mü yoksa bir göstersene 5 şiş bize.
şöyle 5 şiş. Bakın şöyle 5 şiş.
Şimdi bir şişi göster bana. Ustam sen 5 şiş veriyorsun bir porsiyona.
Bir porsiyon.
E bunu 5 kişi doyar ama.
Ya doyan doyuyor, doymayan işte bir.
5 şiş azdır, ben 10 tane yiyorum. Az ekmek bol kebap.
Ya
Bak arkadaş ne güzel diyor, az ekmek bol kebap diyor.
dayı bir daha söyle, bir daha söyle.
Az ekmek bol kebap.
Ya 5 şiş çok değil mi dayı ya?
Yok, 10 tane ben yiyorum.
Ekmek yok, et yiyoruz diyorsun.
Az ekmek bol kebap.
<laughs>
Canan Karatay çıkarmış, ben çıkarmışım. O benden duymuş, duyuruyor televizyonlarda.
Gerçekten mi?
Vallahi.
O zaman bugün senin olayını yapacağız.
Ha, ha, ha.
Ekmek yemeyeceğiz.
Az ekmek bol kebap.
Tamam ustam, teşekkür ettik, sağ olasın.
Evet. Yani bunu ben çıkarmışım. Canan Karatay bazen kendine mal etmiş, ben çıkarmışım bunu.
<laughs>
Burada da söylemişim Diyarbakır'da da.
Ustam sen ne diyorsun bu işe?
Abi bak abimiz güzel söyledi. Abimiz Diyarbakır'da yaşıyor. Var gidiyorlar.
Bülent Usta bak ben sana bir şey söyleyeyim, bir şey fark ettim.
Buyurun.
Mardin kebabı tamam dediğin gibi ama bir de taze taze yapıyorlar adamlar. Hiç bekletme yok.
Doğrudur bak.
Bak yeni yeni yapıyorsun veriyorsun, hiç beklemiyor.
Yok. Görüyorsunuz taze.
Şimdi dinlenmiş et böyle olmaz.
Peki eti olmaz onu diyorum bak. Şöyle baksana bak.
Dinlenmiş et böyle olmaz. Dinlenmiş et şey olur, tam sağlam durur. Bu pötür pötür.
Peki.
Taze çok daha lezzetli olur.
Değil mi? Peki ustam 5 şiş Mardin kebabı ne kadar?
30 lira.
30 lira. İnan bedava.
Fiyat değişmemiş. 30 lira.
Fiyat hiç değişmemiş.
Değişmemiş fiyat.
Ben demek ki artar diye de.
Sadece içeceğin farkını almaya başladık bu ara. Önce almıyorduk.
İyi.
Şimdi içecek farkı alıyoruz sadece. Başka hiçbir şey yok.
Ustam o 5 şişi gösterebilir misin? Bir göster böyle, bir şey soracağım daha. Ustam burada kaç gram et var?
200 gram.
200 gram et.
Asgari 200 gram.
Asgari.
Hemen tartabiliriz de.
Vay be.
İstiyorsanız onu da gösterelim, tartalım hemen.
Nasıl göstereceğim?
Hemen şimdi terazi gelsin buraya.
Tamam. Terazi getir kardeşim. Tamam ustam, seni bekliyoruz.
Şöyle bakın.
Şimdi terazimiz burada.
Evet.
Attım böyle. Bu 2. 4. Şimdi net. Anam tam 200.
Tam 200.
Vallahi tam 200.
Buyurun.
Buyurun. Hile var mı burada?
Vallahi helal olsun ustam.
El emeği göz nuru.
Bak vallahi var ya tam 200 gram.
Derler buna.
Bak şurada görünüyor zaten. Görüyor musun? Ustam vallahi helal olsun.
Canlı canlı tespitli. Başka yani şey yok Allah'a şükür.
200 gram et 30 TL.
Aynen öyle.
Hile yok, hurda yok. Gördün değil mi?
Vallahi ben şok oldum.
Şok etmeye devam edeceğiz.
O zaman ben çok fazla seni tutmayayım. Sen bize bir porsiyon böyle Mardin kebabı at böyle ustam.
Mardin kebabı.
Bir de tadına bakalım nasıl yapıyorsun.
Hay hay. Tamam.
Ustam sendeyiz. Tamam göster abi. 5 şiş. Şöyle. O.
5 şiş.
Tamam.
Ocağa gidiyor pişmek üzere.
Tamam.
Taceddin Usta'ma veriyorum. Abi ben salatanızı hazırlayayım.
Ustam salatayı sen taze taze yapıyorsun değil mi?
Aynen taze taze yapıyoruz efendim.
Yaz kış bu salata mı var yoksa...
Yaz kış mevsime göre değişiyor tabii ki bazen.
Peki Bülent Usta buraya gelmek isteyenler nasıl gelir senin yanından? Neredesin tam olarak?
Adresimiz tam olarak Mardin, Yukarı Mardin, Artuklu Cumhuriyet Çarşısı. Diğer adıyla İnekler Çarşısı burası. Abdullah gülüyor böyle.
Ne inekler?
İnekler Çarşısı.
Neresi?
Tarihi İnekler Çarşısı.
Allah Allah, öyle bir sokak mı var ya?
İnekler geçiyormuş hep. Çarşı çarşı bu çarşı İnekler Çarşısı.
He.
Ya sen Diyarbakırlısın, bilmen lazım aslında.
He. Bilmiyordum vallahi, ilk defa geliyorum. Abdullah sağ olsun bizi getirdi ya.
Allah razı olsun, hoş gelmişsiniz.
İşte ben salaş ortamını iyi seviyorsun. Her şey böyle taze.
Her şey taze, her şey güzel.
Taze taze.
Anında böyle. Nasıl salatayı soslayayım mı? Sos yer misiniz?
Aynen öyle. Tabii sossuz yenilmez bu salata biliyorsunuz.
Bu orijinal Mardin salatası.
Mardin, ya Mardin kebap var da Mardin salata da var mı usta?
Var var var.
Mardin salata ne özelliği var?
Şöyle anlatayım ben size.
Hemen ustam onu da bekliyoruz.
Sumaksız pul bibersiz gitmez bu.
Kesinlikle.
Hakiki zeytinyağı. Süper salata oldu bu. Yemede yanında yap abi.
Şimdi sen diyorsun ki o bir daha süper.
Buyurun.
Sumak attın sen.
Tabii sumak attım, pul biber attım.
Pul biber de attın.
Karıştırıyorum.
Tamam.
Tuzunu size bırakıyorum.
Aynen öyle.
Salatamız of of.
Hazır.
Hazır, taze taze şöyle.
Taze taze salata, evet. Buyurun.
Ustam eline sağlık.
Afiyet olsun. Zeytinyağımız.
Ha bir de orijinal zeytinyağı döküyorsun.
Orijinal hakiki zeytinyağımız.
Oo.
İsteğe göre nar sosumuz.
Vallahi o salata var ya 10 numara oldu ustam. Bir de nar eşkisi.
İnşallah.
Ha.
Limonunu sıkayım mı?
Evet. Ustam bu salata da etin yanında geliyor değil mi? Ekstra ücret yok.
Yok. Salatadan para almıyoruz. Buyurun. Nasıl Abdullah?
Muazzam.
Enfes ya.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ettik, sağ olasın.
Fatih hocamın deyimiyle ya, zehrini alıyor, zehrini.
Aynen öyle.
Tamam.
Bak pişti bak, nar gibi kızardı.
Göster abi. Of.
Şöyle abi bak, nar gibi kızardı. Cızır cızır.
Görüyor musun?
Tam ağzınıza layık.
Evet. Cızır cızır abi.
Tamam.
Yani tabiri caizse yakıyor abi sana.
Of.
Yakıyor abim, yakıyor. Buyurun. Yakıyor abi.
Afiyet olsun he.
Evet, afiyet olsun.
Afiyet olsun, evet.
Karışık ekmek yaptık.
Abdullah gel beraber olsun.
O zaman biz masaya geçelim. Masada bekleyelim zaman.
Buyurun masaya geçin. Buyurun masaya.
Ve geldik bence en güzel ana. Bülent Usta şimdi orada sapladı. Şimdi Mardin kebabının tadına bakacağız. Bakar mısın böyle ya? Buram buram böyle. Şimdi ben gerçekten anlamadım. 200 gram eti veriyor 30 liraya. Salata, biber, bir de ayranımız var. Önce şöyle ayranımızı açalım. Sevgili dostlar, böyle tam bir parça alacağım şöyle. Tadını alabileyim diye. Tamam mı? Tabi bu bibersiz olmaz. Kebabın yanında biber iyi gider. Tamam. Şöyle sarıyorum. Hadi bismillah. Harbiden dediği kadar varmış. Bir ısırık daha alacağım. Abla bir yaklaşır mısın? Bak şöyle bir elle göstereyim böyle, bak dağılıyor. Zırh olduğu için tamam mı bak. Hemen dağılıyor, görüyor musun böyle? Çok güzel olmuş. Gerçekten ustamız hakkını vermiş. Bir de benim hoşuma gitti mesela bir esnaf veya da bir böyle gariban gelse 30 liraya 200 gram et yiyebilir. Ben çok beğendim. Şimdi Bülent Usta dedi ki bu Mardin kebabı. Dedi ki bu da Mardin salatası bize has dedi. İçerisinde zeytinyağı var dedi. Bir de bir marul ve soğanla karıştırdı. Bunu da taze taze yapıyorlar. Salaş mekanların en güzel yanı ne biliyor musun? Böyle her şey taze taze. Bekletme yok bu şekilde. Ama harbiden vallahi güzel. Yani zeytinyağı güzel bir tat bırakmış. Taze taze olması da ayrı bir olay. Ben beğendim. Gelirseniz Bülent Usta'nın yanına mutlaka kebabı tavsiye ediyorum. Bir de olmazsa olmaz Mardin salatamızı da istemeyi unutmayın. Bizlere afiyet olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum.
Ustam, eline koluna sağlık.
Afiyetler olsun. Teşekkür ederim.
Gerçekten de çok güzel olmuştu. Bak sen burada bir şey yazmışsın, dikkatimi çekti. Göz aldanır, mide aldanmaz.
Mide adamlar.
Şekli.
35 sene önce işe başlarken yazdım onu. 35 senedir o yazı orada.
Ama gerçekten de mesela mekana aldanmamak lazım.
Tabii ki.
Ben zaten senin tavsiye üzerine beni yönlendirdiler. Ben o yüzden geldim. Gerçekten de hakkını vermişsin.
Hoş gelmişsiniz. Başım üstüne geldiniz.
Allah senden razı olsun.
Cümlemizden inşallah razı olsun. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Ne mutlu.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gözüm üstüne.
Sağ olasın. Evet sevgili dostlar, geldik güzel bir videonun daha sonuna. Bugün sizlere Mardin'den bir güzel kebap videosu hazırlamaya çalıştık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aklınızda varsa bir düşünceniz mutlaka yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi istiyorsanız, şehir şehir gezmemizi istiyorsanız lütfen abone olmadan çıkmayın. Başka güzel videoda görüşmek üzere. Mardin'den herkese sevgiler, selamlar.